Değerli başkanlarım, ittifak ortaklarımızın il başkanları, ilçe başkanları, milletvekili adaylarımız, basınımızın güzide temsilcileri ve çok kıymetli Ispartalılar. Genel Başkanımız ve 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde Millet İttifakı'nın bileşenleriyle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında daha yaşanabilir, adaletli bir ülke yaratabilmek için yola çıktık. Isparta hakkını alacak. Ülkemizin ve Isparta'mızın sorunlarını bilen, çözüm odaklı milletvekili adaylarımız ile karşınızdayız. Başta Isparta'mızın bitmeyen yollarını bitirmeye, Isparta'mızı kalkınmada öncelikli iller arasına alıp yatırım yapılmasını sağlayarak işsizliği önlemeye, yaşanabilir, tercih edilen üniversite için üniversite şehri yapmaya, gölüne ve doğasına sahip çıkmaya milletvekili adaylarımızla karşınızdayız. Isparta hakkını alacak. Seçime 31 gün kaldı. Maalesef uzun süredir ekonomik krizin içerisinde yaşıyoruz. Toplumu karanlıklara teslim ettiler. 15 Mayıs sabahı hep beraber aydınlıklara uyanacağız. Şuna inanıyorum ki her birey adaymış, milletvekili olacakmış gibi son güne kadar çalışacak, bundan eminiz. Birinci sıra milletvekili adayımız Isparta'nın ve Atabey'in öz evladı. Önceki dönem il başkanım ve şehrimizin sorunlarını bilen ve çözmek için yola çıkan Hikmet Yalım Halıcı. İkinci sıra milletvekili adayımız şehrimizin ekonomik olarak kalkınmasını isteyen, bunun için projeleri ile yola çıkan iş insanı, yüksek inşaat mühendisi Yalvaçlı Mehmet Taner Cantekin. Makine mühendisi. Üçüncü sıra milletvekili adayımız, biliyoruz ki şehrimizin birçok sorunu var. Bunlardan birisi de şehir planlaması. Hiç merak etmeyin. Bu sorunu da biz çözeceğiz. Projelerini hayranlıkla dinlediğimiz Yüksek Şehir Plancısı Hüseyin Yıldızhan. Dördüncü sıra milletvekili adayımız, tarımsal ve turizm projeli ile öne çıkan, memleketi ve milletini çok seven, gelişen Isparta, büyüyen Türkiye sloganı ile yola çıkan diyetisyen Hatice Yıldız. Arkadaşlarımız sizlere küçük kendilerini tanıtım yapan konuşma yapacaklar. Buyurun.
Sayın İl Başkanım, Millet İttifakı'na mensup partilerin kıymetli il başkanları, yöneticileri, değerli partililerimiz, sivil toplum örgütünün kıymetli temsilcileri, emekçi basın mensubu dostlarımız, arkadaşlarımız, büyüklerimiz, gençlik ve kadın kollarımızın kıymetli temsilcileri, ilçe başkanlarımız ve milletvekili adaylarımız. Hepinizi öncelikle saygılarımla selamlıyorum efendim.
Başkanımın da biraz önce ifade ettiği gibi bugün 4 Isparta sevdalısı olarak sizlerin karşısındayız. Uzun yıllardır bir mücadele içerisindeydik. Gençlik kollarında başlayan serüvenimiz partinin birçok kademesinden sonra bugün partimizin milletvekili adayı olarak sizlerin karşısındayım. Türkiye sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Hepinizin malumu, aynı şekilde Isparta'da. Türkiye'de ayrıştırma dili, kutuplaştırma dili maalesef toplumu huzursuz etmeye başlamış durumda. Bunun karşısında bizler genel başkanımızın bize çizdiği rotaya istinaden sizlere diyoruz ki biz barış için geliyoruz, biz huzur için geliyoruz, biz birleştirmek için geliyoruz ve birleşe birleşe kazanacağız diyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız. Geçen gün yine aday adayı tanıtım toplantısında hep birlikteydik. Orada demiştik ki kadınlarımıza, gençlerimize, esnafımıza, çiftçimize, emeklimize, toplumun kısacası her kesimine sana söz demiştik. Bugün de Ispartalı hemşerilerimize bazı sözler verelim. İlk müjdeyi şöyle verelim hatta. Sana söz Ispartalı hemşerim. Bizlerin döneminde artık bu şehirde Dereboğazı yolu konuşulmayacak. Dereboğazı yolunu çözmeye geliyoruz. Sana söz Ispartalı hemşerim. Pandemi döneminde gördük. B planı olmayan bir şehir, hizmet sektörü çöktü. Sanayileşmemizi tamamlayamadığımız için çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Isparta bir tarım memleketi olmasının yanında aynı zamanda bir esnaf memleketi. Bu teşvik yasasını hep beraber Millet İttifakı bileşenleri olarak değiştireceğiz. Isparta'ya faydası olmayan, 21 senedir Isparta'ya hiçbir şey katmayan bu teşvik yasasını bölgesel ve sektörel teşviğe hep beraber çevireceğiz. Bunun da sözünü veriyoruz burada. Birçok konu var. Çok uzatmayacağım.
Eğirdir Gölümüz var. Bu bölgeye can veren Eğirdir Gölümüz günden güne maalesef kuruyor. Su seviyesi azalıyor. Özel hükümler uygulanmadığı için kirlilik oranı da aynı şekilde devam ediyor. Eğirdir Gölü'ne de Millet İttifakı ortaklarımızla beraber, milletvekili adaylarımızla beraber biz sahip çıkacağız arkadaşlar. Yapılmayanı yapmaya geliyoruz. Sana söz Ispartalı hemşerim. Eğirdir Gölü de bizim boynumuzun borcu olsun. Bunları söyledikten sonra tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim diyorum. Ve şöyle bitirmek istiyorum. Geçen gün de bahsetmiştim. Genel Başkanımıza bir sözümüz var. 13. Cumhurbaşkanımız olarak hep beraber Sayın Genel Başkanımızı Çankaya Köşkü'ne gönderme sözü veriyoruz burada. Çankaya Köşkü'ne gönderme sözü veriyoruz. Bunu hep beraber başaracağız, hep beraber. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Isparta hakkını alacak, Türkiye hakkını alacak bizim dönemimizde. Saygılarımla selamlıyorum.
Sayın Başkanlar, değerli Millet İttifakı'nın üyeleri, sevgili partililerim, sevgili Ispartalılar. Isparta'yı hak ettiği yere taşımak, insanların tekrar mutlu ve huzurlu olmasını sağlamak için yola çıktık. Bunu yapacağımıza söz veriyoruz. Ancak üretim ve istihdamı sağlarsak Isparta büyüyecek ve bir metropol şehri olacaktır. Bunu büyütmek için yola çıktık. Bu ekiple ve Millet İttifakı'nın üyeleriyle bunu başaracağımıza inanıyorum. Bu kanaatteyim. Hepinizin sahada düzenli, disiplinli bir organizasyonla bunu birlikte başaracağımıza da inanıyorum. Aday adayları tanıtım töreninde söz vermiştim. Isparta Millet İttifakı'nın katkılarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yüksek oyunu, tarihindeki en yüksek oyunu alacaktır. Söz verdik, arkamıza aldığımız rüzgarı fırtınaya çevirme vakti çoktan gelmiştir. Çok teşekkür ediyorum.
Çok değerli Millet İttifakı'nın bileşen arkadaşlarımız, çok değerli Isparta halkımız, çok değerli basın mensuplarımız, hepiniz aday tanıtım toplantımıza hoş geldiniz.
Türkiye'de yapılacak bu seçimlerde Saadet Partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarından bu seçimlere katılıyoruz. Isparta'mıza hayırlı uğurlu olsun. Isparta'nın sorunlarını çok iyi biliyoruz. Öncelikle sorunlarımız ekonomik. Sorunlarımız birinci derecede çok önemli. Isparta'da işsiz sayısı 18.750. Bu noktada evine ekmek götüremeyen kişi sayısı büyük rakamlarda. Isparta'nın sanayisi gelişmemiş vaziyette. Isparta Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan kişi sayısı toplam 4500. Bu konuda biz sanayiyi geliştirmemiz lazım. Isparta'da çalışan insan sayısını artırmamız lazım. İstihdam politikalarımızı artırmamız lazım. Isparta'mızda eğitim problemimiz var. Isparta'mızda yol problemimiz var. Isparta'nın kentleşme problemleri var. İnşallah biz Saadet Partisi'nin bir çalışanı olarak, Millet İttifakı'nın adayı olarak Isparta'da çözümleri hep beraber gerçekleştireceğiz. Türkiye'de en büyük başarılara imza atacağız. Yaşanabilir Isparta için, yaşanabilir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünyayı kurmak için karşınızdayız. İnşallah bu seçimler hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. İnşallah en güzel başarılara imza atacağız. Çok teşekkür ederim.
Değerli Ispartalılar, değerli misafirlerimiz, ülkemiz için bir yola çıktık. Toplumsal huzur, temel hak ve özgürlükler, fırsat eşitliği, yolsuzluklarla mücadele, gençlerimizin ve çocuklarımızın geleceği, ekonomik refah, tarımda, sanayide öncülük eden bir Türkiye için çıktığımız bu yolda yürüyüşümüz bütün kararlılığımızla devam ediyor. Bugün artık daha umutluyuz. Çünkü bütün hemşehrilerimizin gönül rahatlığıyla oy verebileceği bir aday listemiz var. 6 parti ortak noktalarda uzlaşarak bir mutabakat metni yayınladı ve topluma açık bir taahhüt sundu. Bu metnin milletimiz üzerindeki etkisini gördük. Geçen hafta Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mitingindeki coşkulu kalabalığı ve gülümseyen yüzleri hepimiz gördük. Bunlar bir değişimin habercisidir. İnsanımız artık huzur istiyor.
445 bin Ispartalı'dan birkaç yüz kişinin huzuru ve varlıklı olmasından ziyade toplumun tamamının müşterek bir huzur ve refah içerisinde olmasından bahsediyorum. Çıkıp sokağa 10 dakika dolaştığınızda çocuklarınızı, torunlarınızı, anne babanızı düşündüğünüzde bir şeyler sizi rahatsız ediyorsa, bir değişim istiyorsanız, bir değişim şart diyorsanız bu seçim onu değiştirebileceğimiz son seçim olabilir. Bizim adaylar olarak vatandaşımıza bu durumu anlatmamız gerekiyor. Sizleri en iyi şekilde temsil edeceğiz. Ankara'ya Isparta'nın sesini en güçlü şekilde duyuracağız. Bu ülkenin bütün gençlerine ve çocuklarına güzel bir gelecek sağlayabilmek için durmadan, yorulmadan çalışacağız. Özellikle gençler diyorum, artık onların, gençlerimizin itibar görmeye, güvenilmeye ve teşvik edilmeye ihtiyacı var. Bizlerin de gençlerin enerjisine, pratik zekasına, projelerine ve iyiliklerine çok daha ihtiyacımız var. Biz bu değişimi sağlayacağız. Artık hemşerilerimiz verdiği oyun karşılığını alacak. Artık Isparta hak ettiklerini alacak. Ön yargılarımızı, ayrılıklarımızı bir kenara bırakacağız. Siyaset artık bir kutuplaşma, düşmanlaştırma, bölünme ve kavga aracı olmaktan çıkartılmalı. Nezaket içinde rekabet edebilmeliyiz. Ama öncelikle normalleşmiş bir ülkeye kavuşmalıyız. Bunu hep birlikte çalışıp hep birlikte başaracağız. Kazanan ülkemiz olacak, kazanan Isparta olacak. 14 Mayıs tarihinde Isparta'nın hak ettiklerini alabilmesi için bir oy Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy Cumhuriyet Halk Partisi'ne diyoruz. Birleşe birleşe bu sıkıntıları atlatacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Bana bu yolda destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yolumuz açık, aydınlık olsun diyorum.